Yerel yönetim görevinde gecemizi gündüzümüze katarak ortaya koyduğumuz değişimin eserleri. Bu başarıyı hep birlikte
Gösteri Sanatları Topluluğu'nu şöyle kuvvetli alkışlarınızla dans gösterisini izlemek üzere sahneye
sorunlarla iç içe yaşıyorduk. Bir felaket boyutuna ulaşmış evsel atık su tehlikesi,
Mardin Toplu Ulaşım Sistemi kısaltması Martus'ta başlangıçta Artuklu, Kızıltepe, Midyat, Nusaybin, Ömerli ve Yeşil ilçelerimizdeki 735 kayıtlı toplu ulaşım aracının revizyonu hedef alınmıştır. Amacı bu araçların yenilenmesi, güzergahlarının ihtiyacı cevap vermesi, zaman çizelgelerinin belirlenmesi, engelli vatandaşların ihtiyaçlarının karşılanması ve elektronik ücret toplama sisteminin kurulmasıdır.
Böylelikle klimalı, kameralı, akıllı kartlı, engelli yolcu rampası olan ve daha nice avantajları bulunan modern araçlarımızı vatandaşlarımızın hizmetine sunmuş bulunmaktayız. Bununla birlikte gelişen ve dinamik bir şehir olan Nusaybin'imizde yaklaşık günlük 20 bin kişi taşıma kapasiteli bir ulaşım sistemini modernize ederek hizmete sunmuş bulunmaktayız. Ayrıca belirtilmesi gereken bir diğer husus, bu ulaşım sistemi ile beraber daha önce yerel imkanlarla sağlanan, sadece dar imkanlarla sağlanan ulaşım sistemimizi 3 eski belediyemiz olan Akarsu, Girmeli, Duruca beldelerine ve büyük kırsal mahallelerimiz olan Akçatarla, Bahçebaşı ve Çağlar mahallelerine de sürekli bir şekilde sunmuş bulunacağız. Böylelikle vatandaşlarımızın geniş bir alanda bu hizmetlerden yararlanması sağlanmış olacaktır. Ne mutlu ki şunu memnuniyetle ifade etmek gerekiyor.
Terör örgütü tarafından Altı Mahallesi yerle yeksan edilen ve mahalle hizmetler açısından vatandaşına hiçbir hizmetin sunulamadığı.
Nusaybin bizim için çok önemli bir ilçemiz. Onun için de sizin geçen seneye kadar yaşamış olduğunuz zorluklar ve travmayı kısa sürede atlatmanız için hem hükümetimiz ve devletimiz, hem Mardin Valiliğimiz, Nusaybin Kaymakamlığımız, kurumlarımız hem de son bir yıldır Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerimiz var güçleriyle çalışıyorlar. Tabloyu gördünüz. Geçen sene belki hatırlıyorsunuz, geldiğimde ilk burayı ziyaret etmiştim. Bayram töreninde buradaki mesai arkadaşlarımla beraber geçirmiştim. Taş üstüne taş kalmamış altı mahallemizde. Ama şimdi gördüğünüz gibi karşıda bakanlığımız, hükümetimiz hızla binaları yapıyor. Büyükşehir Belediyesi olarak da bildiğiniz gibi altyapıyı biz yapıyoruz. Borçlanmamızı yaptık. Bu şehrin bütün altyapısını inşallah hem Büyükşehir hem de Nusaybin Belediyesi olarak çözüyoruz. Martus dedik. Mardin Toplu Ulaşım Sistemi. Bunda elbette Büyükşehir bunun önderi oldu ama buna ilk tepkiyi, olumlu tepkiyi veren sizsiniz. Onun için de bu programı burada başlattık. İnşallah sizin bu programınız diğer ilçelerimize de örnek oluyor. Sırada diğer ilçelerimiz var. Ben bu vesileyle sana ve yönetim kurulu arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ya Allah, Bismillah.